Daha ne istersin sevdiğim? Bağladın beni gönlün güneşine. Sabah günaydını senden bilirim. Aşk kokulu geceyi senden. Ne istersin? Ruhun oyuncağı ten mahkum süt beyazı tenine. Zalim dünyada keyfi senden alırım. Gözyaşlı özlemi senden. Mahkum oldu gözler, gözlerinin girer sularına. Her gece mavisine sen de girerim dalgalarında. Senle ıslanırım. Daha ne istersin sevdiğim? Bağladın aşk tutkusuna. Her gece sıcağını senden alırım. Hediyesini teninden her gece.